Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz ByKus kanalına. Eğer ki bu kanala bir göz attıysanız kesinlikle sizde de bir baykuşluk var demektir. Çünkü gece uyku tutmayanların hepsi burada. Velev ki öyle değilsiniz. Hiç önemli değil. Bizde ayrımcılık yok ama bizde tek şart var, o da eğlenmeyi bilmek. ByKus olarak size Türkiye'deki en değişik videoları, en farklı konseptleri ve en ilginç videoları çekeceğimizin sözünü vermiyoruz. Biz sadece eğlendiğimiz videoları çekiyoruz ve sizin de eğlenmenizi istiyoruz. Öğrendiğimiz videoları çekiyoruz. Sizin de izlerken öğrenmenizi istiyoruz. Yani biz hissettiklerimizi hissetmenizi istiyoruz. Bunun için de sürekli videolar çekiyoruz. Sizden de izlemenizi, hatta yorum yapmanızı, beğendiyseniz beğendi butonuna basmanızı, arkadaşlarınızla paylaşmanızı istiyoruz. Daha çok ileri gitmezsek sizden abone olmanızı da istiyoruz ve zile de basınız. Neden mi? Neden mi? Bir şey yaptığımızdan haberiniz olsun. İlk siz izleyin ve arkadaşlarınızın önüne geçin. ByKus, görüşürüz.